Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte rahatsız edici videoları izleyeceğiz. Yani rahatlatıcı video izlemiştik. Şimdi rahatsız edici video izleyeceğiz. Yanımda Bilal var. Hoş geldin Bilal.
Hoş bulduk.
Şimdi arkadaşlar videoyu başlıyorum. 8 dakikalık bir videomuz var. Şu şekilde başlıyoruz arkadaşlar. <laughs> Arkadan da Samanyolu müziği geliyor.
<laughs>
Çok sinir bozucu değil mi böyle? Kırılmıyor bak. Tam böyle kırılacak gibi geliyor ama kırılmıyor. Günde zaten 20 defa yaşadığım için rahatsız olmuyorum.
Hayır. Ya başıma çok geldi.
Hayır.
Oraya girsin bak.
Bunu izlediğim için pek şey olmuyor yani. Çok izledim ben bunu. Samanyolu müziği niye geliyor ben onu anlamadım.
Komik geliyor birazcık.
Bu güzel gibi.
Bence de.
Ne olacak? Hayır, tutturamadı üçgeni.
Ya. O nasıl kesiş öyle ya?
Şu an çok rahatsız oldum.
Ya.
Ya
Ne yapıyorsun sen?
<laughs> bu ne ya?
<laughs> Ya vallahi. Değişik.
Ya gitti. Uy, bu ne?
O ne be?
Tam ortadan kesti. Uy, kesişe bak ya. Çok kötü.
O nasıl kesiş öyle ya?
Uy. İçim kalktı.
Samanyolu müziği. <laughs>
Ya arkadaşlar midesi kalkan var mı?
Ya kapa ya.
Yorumlara yazar mısınız lütfen? Şu izlediğiniz görüntülerden zevk alan var mı lütfen? Bekliyorum yorumlarda.
Nimete saygısızlık yapıyor millet.
Ha, bu çok oluyor.
Hep oluyor bu.
Bu evet. Aha, Tsunami abi değil mi bu?
<laughs>
Aa, düşmedi.
Ya.
Düşmedi. Çok sinir bozucuydu. Hadi geç, değme.
Git.
Değme. Aha.
Ya of.
Ama bu da güzel ya.
O güzele benziyor ya. Su güzele benziyor.
Rahatlattı bu da.
Şimdi her yere dağıtır açarken.
Ah. Ah.
Hepsi ya, oraya hepsi bitir ne olur bak.
Ah, kaldı ya.
Al işte ya. Ne olacak?
Bu ne? Aa, yumurta soyuyor. Lütfen içine su çıkarma onun, çıkarma.
Dur.
Al işte ya, of.
Al işte öyle soyuş mu olur?
Soymuş işte. Bu ne? Yarısı zaten gitti.
Çöp.
Sinir krizi geçirdi. İyi haşlanmamış.
Biraz ilerletelim. Bak Samanyolu'ndan nereye atladılar?
Aa, müzik değişti. <laughs>
<laughs>
Ay midem bulandı ya.
Ay, bu ne böyle? Onu yiyecek misin sen, ciddi misin?
O ne öyle?
Aa, dönmüyor.
Öteki tarafıyla döndürsene. Uyma o
Ya niye çatal koydun oraya ya?
mantıksız ya.
Ha, bir kaşık daha. Süpersin. Bak.
Oraya girsin ne olur.
Dur gir bak.
Kesin girmeyecek.
Direkt bak, direkt ya sağa ya da sola girecek bak. Ya sen kıl mısın ya?
Al işte.
Kibrit yanmıyor. Çok oldu bana.
Kıracak kesin. Aa demedim mi?
Patlamayacak. Kesinlikle patlamayacak.
Sen
Bilgisayarı yumruklayasım geldi şu anda sinirden. Ha, girmiyor. Klavyemi 1000 defa böyle yapmışımdır. Şuna bak.
hadi kaysana.
Ha, kaymadı işte şerefsiz. Of çok güzel ya. Böyle videolar hoşuma gidiyor da.
Aynen.
Al işte. Yardı gitti.
Ya.
İçindeki ne lan onun öyle?
Beyaz bir şey var ama.
Neyse. Al. Sayfayı yırtamadın. Al. Millete kağıt verirken yaptığım şey. Ay.
Ah.
Benim başıma gelmişti.
Ah.
Uç kırıldı.
Bu da başıma geldi.
Etiketi çıkartamadım. Çivi yamuk çakıyor.
Yamulacak kesin. Ah demedim mi?
Oğlum anladık lan, dedin işte, demedim mi demedim mi? Ha, peçete. Süper yırtış. Kartlar. Ha, dağıttı işte lan.
Aferin sana, aferin.
Bu beyinsizi buradan alkışlıyoruz. Evet, devam edelim. Toparlamaya çalışıyor bir de.
Salak ya.
Her zaman oluyor. Ver gel.
Yamuk çizecek. Kayacak.
Al işte.
Allah'ım ya.
Bir dakika bu ne? Al Sabri Sarıoğlu. Al. Buyurun. Ah, kaldı orada. %99'da takıldı. Error verdi bir de.
<laughs>
Yumurta akıyor. Oh, hayat ne güzel. Bunu izlemiştim.
Kaydırır şimdi.
Nefret ettim bundan.
Ne yapacak?
Hayatımda öyle bir şey görmedim. Bak şunu izler misin lütfen? Bak. Gitti, resim gitti. Al.
Ya al işte ya. Ne yaptın şimdi?
Onu yapın da adam mı oldu? Kağıdı kapladı ama nereden kapladı? Allah. Ha, bantı vuramamak işte.
Köldür herhalde.
Sinir edici bir şey. Ah, bulup da yırtmak bir de üstüne.
Aynı ben. Deminki gibi olacak. Üstten düşer kalır.
Ah, o kolanın
Al işte ya.
küfür yok. Lütfen düzenleyin. Üçüncü basamağın Bunu yapan mimarın hadi lütfen yamulma.
Aa,
Al işte gitti.
al işte ya.
GG.
Aferin.
Lütfen yıldızın yamuk kesme, düz kes. Allah'ını seversen düz kes.
Ne olur düz kes.
Son şeyde gidecek bak, kesin öyle.
Gidecek şimdi, görürsün.
Heh, tamam. Yanlış yapma. Ya.
Güzele benziyor.
Bozacak bir şey yapıp bozacak. Ya kumu dökecek. Ya mal gibi bir şey çizecek oraya. Ah. Ulan. Taş attı ya. Bıçağa bak.
Ay. Ne yapıyorsun sen ya?
Bunda pek içim gitmedi. Ne olduysa artık. Gözüne sürme de yeter. Al.
Kesin kaydırır. Kesin kaydırır.
Bakalım kaç dakika oldu.
Al işte. Hep başıma geliyor bu benim böyle bir şey çizim.
Bu nasıl bir kedi o? Kambur kedi çizdi.
<laughs> Aa, içim gidiyor.
Ay, gıcırdatma. Tahta kalmadı. Ne?
Cif.
Bu mantık ne? <laughs> Video bu kadar arkadaşlar. Tık diye bitti. Zaten <laughs> beyin hücreleriniz yeterince ölmüştür.
Aynen.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Acayip rahatsız ediciydi. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar bu
Evet, ne diyordum?
videomuzu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Bay bay.
Bay bay.